Değerli izleyicilerim, Aşk Çizik kanalımıza hoş geldiniz. Hmm. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Hmm. Yaya yapmamda çoktan itibaren konusunda bir başarılı tutan yüzünde hmm. izleyicilerimiz tarafından tam da tam bir başarmış. <laughs> Sevgili herkesimizin başarılı sevgilen <laughs> <başarılı. Sevgilerimizin gülüyor> hocalarından çok güzel yepyeni kaliteli sizlere özel olarak topladık. <laughs> Umarız topladığımız kaliteli videomuzu izlemeye devam edersiniz. Sizler de bizimle ilgili sevilen mazlum ve ilgili yepyeni videolardan anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hiç varsınız arkadaşlarım. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemesiniz arkadaşlarım. İçin varsanız arkadaşlarım, içer zaman bizimlesiniz. Hoşçakalın.